Merhaba Boğa, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olan arkadaşlar. Sizin tarot yorumunuz için e, niyet ederek karıştırdım ve hemen on tane kart çekerek yorumunuza başlayacağım. Ve tabii ki e, her zamanki gibi diyeceğim ki bunlar anın enerjilerindeki en yüksek potansiyellerdir arkadaşlar. Herkese bu anın enerjisi uyumlu olmayabilir. Bakalım siz kendinize uyumlu olanları alın, kabul edin. Uymayanları e, gönderin arkadaşlar. Gerçeği ve geleceği yalnızca Yüce Yaradan bilir. Biz sadece anın potansiyellerine bakıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, bir tane daha çekeyim. Evet. on tane kartınızı aldım. Hemen şöyle dizelim. <clears throat> Hemen bu kartlarımdan da üzerine koyuyorum. Bakalım boğalar neler yapmış, neler yapacak, nasıl bir farkındalık var. Gökyüzü enerjileri çok şiddetli, çok sıkıntılı ama bizim kişisel hayatlarımız bundan bambaşka bir şekilde ilerliyor. Evet, boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. Şimdi bakın, kader çarkıyla hazırlıklı kartı beraber çıkmış. Kadersel, ya bu geçtiğimiz dönemde başınıza gelen bir olay, bir şey olabilir. Yaşadığınız bir durum olabilir. Arkadaşlar, kadersel bir durum yaşanmış sanki. Bir anda ortaya çıkan bir olay, bir seçim, bir karşılaşma, hepsi olabilir. Ee, sizi bir tetiklenme yaratmış olabilir ve bir şeylere hazırlık yapıyorsunuz. Yani hazırlıklı ol diyor. Yani ben geliyorum. Hani kader tecelli etmek üzere hazırlıklarını yap. Ee, ben geliyorum. Bak önümüzde nasıl bir böyle e, günler var diye bir uyarı gibi, ama bu güzel bir uyarı. <clears throat> Hayatınızda yeni bir adım, yeni bir olasılık, yeni bir kişi yani olabilir. Kadersel anlamda bir destek geliyor arkadaşlar. Sizin de buna hazırlıklı olmanızı istiyor.
Bu hazırlıklı olmak ne demek? Yani inancınızı kuvvetlendirin, dualar edin, sadaka verin, evinizi düzenleyin, derleyin, toplayın ya da işte fazlalıkları atın. Bunların hepsi olabilir. Yani e, güzel bir güne uyanmak ve güzel bir güne hazırlık yapmak gibi düşünün arkadaşlar. Bakalım hayırlısı neler var. Aa, çok güzel. Bakın kupa üçlüsü ve gitme zamanı. Size evet, belki gelen bir haberle bir yola gideceksiniz. Bir yolculuk var. Bu tatil de olabilir ama sanki bir düğün, nişan, bir kutlamaya gidiyorsunuz. Bir davet alarak gidiyorsunuz adeta. Gittiğiniz yerde belki eski arkadaşlarınız, e, ne bileyim, daha önceden çoktandır görmediğiniz kişiler olabilir. Bu bir iş yemeği de olabilir, iş toplantısı da olabilir ama çok eğlenceli. Bu hani ailecek yapılacak bir tatil ve eğlence de olabilir. Ama bu bir yolda yani. Bulunduğunuz yerde değil, bir yol açılmış, çok eğlenceli, çok mutlu olacağınız bir yere gidiyorsunuz. Bir davet alıyor da olabilirsiniz. Şimdi bu hazırlıklı ol kartı dedik ya, hani kadersel bir şeyler var, hazırlıklı ol. Acaba bu gittiğiniz yerde karşılaşacağınız bir durum mu olacak? Bakalım. Aa evet, bakın ruh eşleri kartı çıktı ve burada bir yardım. Ee, şimdi maddi anlamda bir yardım. Sizin çok sevdiğiniz, sizi çok anlayan, e, bu bir kardeş, sevgili, anne baba, yani ruhunuzdan bir parça gibi hissettiğiniz bir kişiden bir yardım, maddi destek ya da siz böyle bir kişiye yardım edebilirsiniz, maddi destekte bulunabilirsiniz ya da şöyle, ben e, şu kartlar çıktığı için artık yorumumu birazcık daha değiştirmek istiyorum. Biraz önce dedim ya, hazırlık yapın, hani sadaka verin, birine işte bir yardımcı olun. Bakın e, belki bir sadaka veriyorsunuz birisine ve karşılığında sizi eğer bekarsanız ruh eşinizle karşılaştırıyor diyebilir miyiz? Yani <laughs> bu gittiğiniz düğün, nişan, işte kutlama alanında bekar olanlar için söylüyorum. Verdiğiniz bir sadakanın, ver yaptığınız bir iyiliğinin karşılığı olarak belki orada ruh eşinizle karşılaşma ihtimali olabilir. Evet, yani çok sürpriz, güzel bir şey arkadaşlar. Bunun yanında dediğim gibi maddi anlamda zorlandığınız bir dönemden geçiyorsanız E, gerçekten sizi seven, sizi destekleyen insanların maddi desteklerini görebilirsiniz. Ya da siz bu şekilde yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda borcunuz varsa borçlarınızı kapatabilirsiniz. Ya da e, ne bileyim sevgilinize, eşinize, ondan sonra hani maddi değeri yüksek bir hediye almak isteyebilirsiniz. Bunun için de biraz borçlanabilirsiniz. Böyle de yorumlanabilir. Bakalım ortada ne var? Aa, çok güzel. Hmm. Bakın güç kartı geldi. Çok güzel. Böyle o kadar güçleniyorsunuz ki, fakat e, şimdi ya bir sağlık problemi olabilir ya da uzun zamandır yalnız yaşıyor olabilirsiniz. İşte bir sağlık probleminiz olabilir dediğim gibi, ama bana burası biraz e, yalnız yaşayan, partneri olmayan e, kişiler gibi çağrıştırdı. Burası diyor ki bakın yapı taşları çıktı. Şimdi burada kadersel bir yenilik, sürpriz bir karşılaşma olabilir dedik. Evet, hayatınıza kaderin bir etkisi sonucunda artık bu miskinlikten, bu yalnızlıktan, yalnız yatma sıkıntısından, artık e, bu ruhsal belki depresyona girmiş de olabilirsiniz. Bu depresyonik hallerden artık kurtulacağınızı, ayağa kalkacağınızı ve kendinizi yeniden bakın yapılandıracağınızı, çok güçlü bir destek alacağınızı ve kendinizi hem maddi anlamda hem de manevi olarak, fiziksel olarak aynı zamanda bakın yeniliyorsunuz. Evinizi, işinizi, bedeninizi, kılık kıyafetinizi, hayatınızdaki her şeyi yeniliyorsunuz. Yani size öyle bir güç geliyor arkadaşlar. Yani şu miskin halden kurtulup çok güçlü, yepyeni bir siz yaratıyorsunuz adeta. Ve sırtınızı da böyle çok güçlü, sağlam bir yere de dayayacağınızı buradan görüyoruz. Bu evli olan arkadaşlar için de geçerli arkadaşlar. Burada ilişkilerde bir güçlenme, yenilenme, belki işte yeni bir eve taşınma, ondan sonra elinize belki maddi anlamda bir para geçer, her şeyinizi yenilemek isteyebilirsiniz. İşte belki borçlanabilirsiniz, o şekilde de e, istediklerinizi yapabilirsiniz. İşte kredi çekip tatile bile gidebilirsiniz. Yani e, böyle bir heyecan, yenilik arzusu, hadi kalk gidelim tarzında bir durumda olabilir.
Ama bekar olanlar için de çok sürpriz, çok acayip güzel bir şey yani. Bakın beyaz atlı prens. <laughs> Böyle koştur koştur geliyor. Ondan sonra bu siz de olabilirsiniz. Kılıç şövalyesi gerçi şey hava grubundan bir erkek ama olsun. Yani e, kenara kadar gelmek. Şimdi burada e, evet bir risk almayı deneyeceksiniz sanki. Şimdi bekar olanlar bu duygusal hayatlarıyla ilgili. E, böyle hızlı davranmam gerekiyor. Bir an evvel risk alıp işte ben o evlenme teklifini yapmam lazım. Ya da karşınızdaki kişi böyle düşünüyor olabilir. Risk alacağım. Yani ben işte bunu çok beğendim, çok arzuluyorum, çok istiyorum. Ee, hani sormak, soruşturmak yok. Bu benim olmalı tarzında bir riskli bir tavır ama güzel. Yani çok hızlı, çok hareketli, bir anda olacak bir gelişme, çok riskli de olsa bence bu adımın sonu bakalım nasıl olacak. Evet, evli olanlar için de arkadaşlar biraz önce dedim ya, e, riskli bir şey. Hani bir anda kredi çekmeye karar verip işte bir risk almak, çok büyük borçlanmak da olabilir. Bunlara karşı da biraz dikkatli olmak gerekir. E, çünkü çektiğiniz hani yüklü miktardaki parayı bir anda bitirebilirsiniz. Bir anda aa ne oldu filan e, diyebilirsiniz. Şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde tükenebilir yani. O konuda da uyarmak isterim. Evet, gerçeğin dile gelmesi ve kupa dörtlüsü var. Şimdi e, burada da bazı işte gerçeklerle yüzleşmek. Evet, bakın maskelerin düşmesi, gerçeklerin açığa çıkması ve bir yüzleşme. Kupa dörtlüsü biraz can sıkılabilir işte. Burada maddi anlamda harcamalara, çok böyle riskli tavırlarda bulunmamaya dikkat etmek gerekiyor. Evet. Şimdi bu duygusal ilişki de olsa, maddi problemlerde olsa riskli davranışlardan kaçının diyor. Yani e, burası biraz can sıkıcı olabilir. Sizi biraz yüzleştirebilir bazı gerçeklerle. O yüzden biraz oturun, düşünün. Ee, daha böyle ekonomik, e, daha bütçenize göre e, boyunuzu aşmayacak şekilde tavırlar sergileyin diyor.
Şimdi esneklik kartı ile büyücü kartı çıktı arkadaşlar. Burada büyük bir potansiyel var. Büyük bir potansiyel gücünüz var fakat katı tutumlar sergilemeyin. Biraz esnek olmak gerekiyor diyor. Şu anda siz nasıl neler yaşıyorsunuz bilemiyorum ama çok büyük bir yaratıcı güç var. Büyük bir enerji var. E, sanki sihirli değnek sizin elinize verilmiş de al sen bu değnekle hayatına dokun ve istediğin yenilikleri yap, potansiyelini ortaya çıkar e, diye bir güç verilmiş. Fakat burada diyor ki katı tutumlar sergilemeyin, katı olmayın. Bazı düşüncelerinizi yumuşatın, esnetin. Ondan sonra sinirlenseniz de biraz esnek davranın. Ondan gerekirse gidin spor yapın, bir şey yapın. İçinizdeki o enerjiyi ve potansiyeli de biraz atın, yürüyüş yapın. Böyle bir gereklilik var arkadaşlar burada. Evet, büyük bir fırsat. Bakın değnek kralı geldi ama burada düşünür. Şimdi evet, büyük bir güç ve potansiyel enerji dedik. Çünkü karşınıza çıkacak büyük bir yenilik var. Bir fırsat var. Bir çok güzel. Belki bu hazırlıklı kartı işte geleceğe atıfta bulunan bir kart olarak düşünüyorum. Ee, bir yere doğru gidiyorsunuz. Büyük bir fırsat çıkmak üzere karşınıza. Bunu hemen değerlendirmek isteyeceksiniz. Hani bu kaçmasın, bu fırsat bir daha gelmez. Ya da daha önceden kaçırdığınız bir fırsatın tekrar ayağınıza gelmesi ve burada bir düşünceli bir tavır. Ya da işte bu fırsat kaçtı, ben bunu nasıl tekrar e, elde edebilirim? Bu gücümü, potansiyelimi nasıl kullanabilirim? E, işte ben bu fırsatla ne yapabilirim? Hani şimdi mi değerlendireyim, bekleteyim mi, zaman mı tanıyayım, yoksa bir anda harekete mi geçeyim? Burada bilemediğiniz bir durum ama fırsat çok büyük bir fırsat ve kaçırılmaması gereken bir fırsat. Bir kişiden size gelecek, bir erkekten size sunulacak bir şey bu. Sizin kadın ya da erkek olmanız hiç fark etmez. Bir erkekten sunulacak büyük bir fırsat, e, harekete geçmeniz gereken bir durum arkadaşlar. E, fakat bakın gene de çok da böyle şey yapmayın diyor yani. Gözünüzde çok büyütmeyin. Evet, gözünüzde çok büyütmeyin. Eğer size sunulan şey yasal olmayan yolları da kapsıyorsa altını bir araştırın.
Hani böyle kanunsuz işler, yasal olmayan durumlar, bu, bu tarzda bir işlerle karşılaşırsanız lütfen lütfen çok dikkatli inceleyin. Burada sanki bir adaletsizlik, kanunsuzluk diyeyim daha doğrusu. Kanunsuzluk. Hani böyle teklif edebilirler, rüşvet teklif edebilirler mesela. Hani büyük bir fırsat gibidir. Böyle çok zaten burada da düşünür kartı çıkmış. Yani düşünüyorsunuz aslında bu da yapılır mı yapılmaz mı? Hani buna değer mi değmez mi? Aslında çok da bunun getirisi var, parası var, bilmem nesi var. Böyle ama bir de bunun gerçek bir yönü var. Yani burada bir eğer kuralsızlık varsa bakın sonradan maskeler düştüğünde bu işin hiç de sizin düşündüğünüz gibi bir şey olmadığıyla yüzleşebilirsiniz. Ee, aman aman çok dikkat. Yapacağınız her şeyi kuralına göre, atacağınız her imzayı yasal zeminlerde atın arkadaşlar. Sonradan başınız ağrımasın. Evet, bakalım şey ne diyecek? Lara Tarot'tan e, üç tane kart çekelim. Destek kart. Bakalım. Güneş. Bakın güneş kartı çok güzel. Bir şey aydınlanıyor. E, ortaya çıkıyor. Ve hayatınızı aydınlatıyor. Ondan sonra çok sıcak, çok güzel. Bakın ölçülülük geldi. Denge, ölçülülük ve son kez bir tane su, duygular. Hmm. Şimdi burada duygusal hayatında e, işte aşk, sevgili, duygusal hayat, işte bu tür evlilik, e, bu tür konularda güzel duygusal gelişmeler var. Ama denge şaşmayacak. Yani riskli adımlardan kaçınıyorsunuz. Dengeli dengeli gideceksiniz. Çünkü aydınlanması gereken de bazı durumlar var diyor. Tamam, güneş kartı çıktı ama her an yani bilinmesi gereken, aydınlanması gereken de bazı durumların olduğunu söylüyor. Yani bu resmi işlerinizle ilgili, işinizle ilgili şeylerle de hani çok da duygusal davranmayın. Biraz sezgilerinize de güvenin arkadaşlar. Ee, bakalım her şey bir dengede gitmeli diyor. Peki Melek ve Esma kartlarımdan da bir kart çekelim.
Ya Mümin esması geldi. Bakalım. İlahi sevgi yaratıldığın gibi olmanı istiyor. Başkaları olma. Yaratıldığın gibi yaşa. Yani evet. Buraya da aslında çok uyuyor. Hani böyle sana çok büyük potansiyel, işte bu kadar büyük bir iş, işte bu kadar işte bilmem ne. Yani e, size sunulan şeyler size uygun mu? Yani sizin doğanıza, ahlakınıza, sizin yapınıza uygun mu diye bir bakın. Özünüze dönün. Kendi olduğunuz saf durumunuza dönün arkadaşlar. Olayları o şekilde değerlendirin. Çok çok yüksek böyle hayallere kapılmayın. Etrafınızdaki maske takmış kişilere ve olaylara da lütfen çok dikkatli olun. Evet, boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız, abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.